Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir oyun indirdim. Minecraft değil yani Craftman 6 bu oyun. Oyunun adı Craftman 6. Neyse videonun sonunda göstereyim oyunun adını. Şimdi bir şeyler yapalım oyunda. Bu oyunda mod da var. Kendim indirmedim bu arada. Cidden mod var. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Şöyle çıkalım. Burası neresi? Neyse boşver.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Birazcık motor sürelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun adını göstereceğim. Durun. Gördüğünüz gibi oyunun adı Craftman 6. Şurada Craftman 6 var ya, o. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.